Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün TUKAŞ hissesini inceleyeceğiz. Gördüğünüz üzere düşeni kırdı. Çok uzun zamandır düşüyor yani. Neredeyse 9 ay olmuş mudur? Eylül'den. 9 ay 10 ay belki yaklaşmıştır. Düşeni kırdı. Güzel. Önü açık. İlk olarak büyük ihtimal gidip şuraya takılır. Burada hani belki satışa belki üstüne atabilir ama oralarda biraz oyalanır. Sonra atarsa bir daha buralara gelince takılır bu civarlarda. Bir sonrakinde buralara gider. Tabi bu arada kanal hareketleri de var. Onları da yapabilir. Mavi kanalı var. Beyaz kanalı var. Bir sürü kanalı var işte. Her yerde direnç olmuş. Hiçbirini de kıramıyor. Ondan gidemiyor. Tabi bunda buralardan kalkıp hani kaç lira? 4 liralardan gidip hani buraları 12 lira mesela şöyle 11-12 liralara gitmesi 3 kat. Güzel. Şuradan hani düşüyor, satışıyorsun, bir daha gidiyor. Güzel gidişlerdi. Sonra hani sert düzeltme bayağı düzeltmiş. Sonra bir daha beli doğrulmadı. Ama kanal olarak baktığınızda yani şuraya gitse şuradan şuraya çok büyük potansiyeli var. Neredeyse 2 kat. Çok büyük dediğimizde 2 katmış. Çok da değilmiş. Şuralardan baksanız %80'ler civarı. Güzel. Hani gıda hisseleri uzun zamandır gitmiyordu. Bir halde de onlardan gelir mi yükseliş? Enerjiler de aynı şekilde. Giderse güzel potansiyeli var. Zaten eski zirvesine gitse tekrar kırsa falan. Tabi buna biraz hikaye lazım gibi. Burada en son bölünme vardı. Bölünmenin etkisiyle gitti. Tabi bölünmeden gelen hani sermaye arttırma parasıyla ne yaptı? Yatırım yaptı mı? Onlara da bakmak lazım. Mesela burada da bir sermaye arttırma olmuş. Sonra yükselmiş. Sonra gene sert bir düzeltme. Gene sermaye arttırma. Gene sert bir düzeltme. Belki yeni bir sermaye arttırma daha gelir ama başvuru yapmadı daha. Başvuru yapsa da SPK onaylamıyor zaten. Öyle şey bekliyoruz. Onay bekliyoruz. Bazı hisselerde gelmedi. Ben en son Medical Park bekliyordum ama Medical Park gene güzel gitti. Şey olmamasına rağmen. İşte o şekilde. Bunu takip edin. Kırdı. Önü açık. Gidebilir. Benim fikrim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça